Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arda, yani kardeşimin hazırladığı hediye kutusunu açacağız. Burada tam ne var bilmiyorum. Buraya yazmış zaten. Bakın ne yazmış. Hemen size okuyayım. İçindekiler yazmış. Küçük defter ve yüzük yapmış. Yüzük yapmış, tam bilmiyordum. Ne yapıyorlar? <laughs> Nasıl bilmiyorum. Hadi bakalım. Bu içindekiler yazı kopmuyor. Bakın. Ha sonunda. Buradan açınız yazmış ve açıyorum. Yapıştırıcı neyle yapıştırdı? Bununla mı yapıştırdı? Çünkü benim odamın içi bakın kağıt kaynıyor. Bakın. Kesinlikle burada yapmış hepsini. Eminim. Burada yapmış ve başlayalım. Çünkü kendi odasında değil bütün eşyalar benim odamda. Benim odamda oldu. Şimdi içinde bunu kullanmış olabilir. Ya da Japon yapıştırıcısını tam bilmiyorum o konuda. Terliğim var. Şimdi bayağı bir içinde bir şey var söyleyeyim. Bu ne? Ne? İyi günlerde kullanın 400'ler mi? Benim 400'üm yok ki. Bakın. Ne? Okuyabiliyor musunuz? Bekleyin. Bekle. Bakın. İyi günlerde kullanın 400'ler. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Annem geldi. Neydi onun adı ya? İçecek getirdi, onu içtim ve geldim, orada da duruyor. Neyse. Şu 400'ler yazısını gıcık kaptım. Birazcık şunu bir uzaklaştırabilir miyiz? Heh. Bir de yoktur. Yakınlaştıralım. Yüzümü bir almıyor. Şimdi arkadaşlar bunu açacağım. Çünkü yırtmadan açmayı seviyorum. Yırtmayacağım, o yüzden dikkatli açmak istiyorum. İçine çok var <laughs> ve içinden kolye bir şey çıktı. Merak ediyorum ne bu. Bakın hemen. Aa, çıktılar paşa ikisi. Limon, paşa, bir maske. Çok tatlı. Bunlar hepsi defterim olduğuna inanmıyorum. Neyse bakın. Bakın. Bak.
Unicornlu bu. Unicorn çok tatlış. Bu ne? Bilinmeyen bir hayvan. Bakın. Çok tatlış bir şey. Aa, bu sulu boya şeklinde, çok garip. Görüyor musunuz? Sulu boya. Bu ne? Bu yarım bir şey. Bu yarım bir şey ama. Aa, bu kalp oluyor. Ben açınca çok tatlış. Bayıldım, beğendim. Bunları geri paketlerine koymak istiyorum. O yüzden. Ay. Olmadı bir de. Arkam elbisem kayıyor. Bunlar hep gıcık olurum. Gıcığım. Oo, gir içine. Bunlar çok tatlı defterlermiş. Arkadaşlar mağazamızda elbise almayı unutmayın. Trendyol'da mağazamızın yeni elbiseleri geldi. Kaçırmayın, Trendyol'dan alabilirsiniz. Niye reklam yaptım bilmiyorum. Başım başıma. Buna bir de şöyle bir şey yapmış Arda abimiz. Buna üstüne içine çıkan taşları koyacakmışım. Çok garip. Bunun içine de aldığım küçük defterleri koyacağım. Altta böyle bir şey var, çok saçma. Çok saçma şeyler yapmış Arda abimiz. Yapıştırıcı artık sana gıcık oluyorum. Çık bir. Bir şey burada ya. Rastgele bakmadan atayım. İki tane geldi. Ben de şuraya koyayım, sonra açarım ama. Bu ne? Açıyorum. Burada ne yazıyor? Şekil işaret var. Gösterebiliyor muyum? Aa, en sevdiklerimden. Şu şekilde gösteriyorum. Hemen hemen şekilde. Buse yazıyor altında emojinin. Arkasında ne yazıyor? Aa, matematik yazıyor. Galiba matematik defteri yapmış bana. Çok tatlı. Kırmızı noktalar var. Ekranda. Arkadaşlar ekranda kırmızı noktalar var. Çok garip. Galiba. Çok çok garip. Neyse ben bu matematik defterini koyayım. Diğer tarafta üstten sesler geliyor, korktum. Dur. Ay aman. Dur. Koydum. Şimdi sen görelim bakalım. Şunları koyayım şuraya.
Yırttım sandım. Neyse. Burada ne yazıyor? Böyle bir şekilde iyi ki yazıyor. Ve içinden defter yazan bir defter çıktı. Gerçekten de defter defter yazıyor. Çok garipmiş. Ekrandaki siyah. Ben o kırmızı noktalara gıcık oldum. Gerçekten de ekranda. Bilmiyorum. Bakın. Şurada bir şey var. Burada defter. Bunu da koyuyorum paketine. Sonra belki sergide. Paşa ne oldu? Benim her şeyim burada. Sese bak. Ne yapıyor bu? Hem hediye yazıyor hem bağırıyor. Çağır. Ne? İyi günlerde kullan. Bakın, teşekkür ederim Arda'cığım. Güzel kullan. Ne yapıyorsun yukarıda? Evet, iyi günlerde kullandım. Teşekkür ederim. Ne yapacağım ki? Bununla. Bu bebe çok şey ya. Sevgi dolu manyak bir çocuk. Ay, benim olabilir miyim? Hadi benim de. Bakın. Çam ağaçlarını sevdiğimi çok iyi biliyor. Ay, çok seviyorum çam ağaçlarını. Bir neyse. Sonra başka ne var? Aa, yüzük dediği şey bakın. Yamulmuş bu biraz. Bakın yüzük. Sonunda şu yüzükten o. Böyle kalp şeklinde mor. Ve Buse yazıyor şurada. Çok garip ekletim şey yapmış yani. <laughs> Çok garip bir şeymiş. Bakın. Aa, çok tatlı oldu. Teşekkür ederim. Buradan tekrardan. Siyah noktalara gıcık oldum. Ay pardon, siyah dedim. O kırmızı noktalara sinir oldum. Neyse. Aa, gündüz gece. Hatta dur. Ne yazıyor kağıtta? Kağıtta Buse yazıyor. Bakın. Aa, çok tatlış. Burada gece, burada gündüz, burada gece, burada gündüz yapmış. Çok tatlış. Gündüz gece yani.
Arkadaşlar Tatlı Peri kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Oraya emek verip bir abone oldunuz, oraya niye olmadınız? Yani çok garip olur. Ve hepsini dökeceğim artık rastgele. Ve damla damla. Başka kalmadı değil mi? Kalmamış. Hı. Aa, burada son paket. Aynı biraz önce Buse yazan defterdeki gibi aynı paket. Bakın göstereyim. Bakın. Gördünüz mü? Aynı. Şimdi Arda yazmış. Bu da bir de emojili. Ama Arda yazısı ne alaka ya? Ne alaka? Hakikaten ne alaka ya? Hakikaten ne alaka Arda? Ama beğendim. Kardeşimin hediyesi olduğu için küçük Arda yazıları da eklemiş. Kardeşim ben de konuşmaya çalışıyor, kıyamam. Burada yine yüzükler. Şu yüzükleri tanıtıp gitmek istiyorum. Sarı bir yüzük altın şeklinde bakın. Çok tatlı. Burada da yine şeyi. Çok tatlı. Denemeyeceğim. Direkt geçeceğim. Burada mavi bir yüzük. Çok tatlı yine şey ismisi. Burada son yüzüğümüz. Yeşil yüzük. Çok tatlı yine simgesi var. Bu ne? Şekil açayım göz. Ben yüzüğü bekleyin. Aa, Ayşe yazmaya çalışmışım. Yazamamış. Hatice, Ayşe, Sude ve ben. Ne alaka? Aa, çok güzel ama kankalarımız nereden biliyor bebe? Aynı okulda da okumuyoruz. Erkek ben okudum. Ne alaka? Uf, uf. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bitti. Sonunda bitirdim hepsini. Geri poşete koymak istiyorum. Koyabilir miyim? Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videomuzda olmuyorsunuz birbiriniz oldu. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.